Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl parkur haritası yüklenir veya nasıl parkur modu kurulur, bugün size bundan bunu göstereceğim daha doğrusu. İlk önce Aternos yazıyoruz. Tabi Aternos'tan yükleyeceğiz. Oyna diyoruz. Zaten ben e, böyle geçen videoda video deneme diye bir sunucu kurmuştum. Başkasını kuracağım şimdi, oluştur diyorum. Bu arada Aternos'tan sunucu nasıl oluşturulur oluşturulduğunu bilmiyorsunuz. Ee, aşağı yorum kısmına çekmemi istediğiniz videoyu yazın. Ben şimdi bir on sekiz kuracağım. Şöyle bir on sekizi ayarladık. Evet, sonra burada ayarlar kısmına var. Yani, e, T L Legacy ya da T L Launcher'dan giriyorsunuz. Bunu mutlaka açmanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Sonra burada dünyalar kısmına geliyoruz. Burası böyle kalıyor. Sonra geliyoruz Google kısmına. Google'a, e, Parkour Maps yazıyoruz. Parkour Maps yazıyorsunuz. Sonra burada en üstte parkur yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Buradan sürümünüzü seçiyorsunuz. Ben mesela bir on sekiz kullandığım için bir on sekiz tıklayacağım. Böyle bir sürü parkur haritası haritaları çıktı gördüğünüz gibi. Böyle yedi levellik bir parkur haritası varmış. yedi level for of parkur diyor. Bunu yükleyeceğim sizin için. Buradan Download Map diyor. Gördüğünüz gibi Download Map'e tıkladık. Sonra şöyle gördüğünüz gibi indi. Zip dosyası olmak zorunda. Çünkü sadece dünyalar kısmına Aternos'ta zip dosyası yükleyebilirsiniz. Şöyle bak görüyorsunuz. Yükle kısmına tıklıyoruz. Zip dosyası diyor. Tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi yüklediğiniz parkur başta geldi. Bak şurada Ma-, Minecraft Maps yedi level yazıyor. Buna tıkladık. Bunu, e, normalde gelmiyor ama benim yüklediğim parkurda gelmiş. En üstü seçiyorsunuz, yükle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüklemeye başladı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyamız yüklendi böyle. Zaten yüklendiği zaman dosyalarla ayarlar menüsü gelecek, tamam mı? Ondan sonra sunucuya giriyoruz. Buradan başlat kısmına basıyoruz ve başlatıyoruz. O zaman Minecraft'a geçelim. Evet arkadaşlar, e, sunucumuz açıldı. Sunucumuzun I D'sini kopyaladım. C T R L V komutuyla yapıştırdım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi açık. Giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi parkurumuz tamam. Böyle start gibi bir ekranlar da var. Mesela basalım.
Evet arkadaşlar, daha iyi görebilmemiz için kendime yöneticilik verdim. Şöyle çıkak. Böyle gördüğünüz gibi sıra sıra parkurlar var. Mesela ben şuna gireyim. Böyle leveller falan var. Level birden başlayak. Nerede? <laughs> Kırdık. İşte level birden başladık. Gördüğünüz gibi parkur oynuyoruz. Aa, mide bulantısı verdi. <laughs> Ya. Ha bak yine verdi bulantı. Neyse dümdüz atla bir şey. Aa, ha, checkpoint almış. Ya. Hayır. Hani yeter. Tamam, güzel. Bak yine bulantı verdi. Tamam. Bir sonraki yere. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.